Glokomun yani göz tansiyonu hastalığının tedavisi üç yolla yapılır. Birincisi ilaç ile yapılan medikal tedavi, ikincisi lazer tedavisi, üçüncüsü ise cerrahi tedavidir. İlaçla tedavide amaç gözde basıncı arttıran sıvının yapımını azaltmak veya çıkışını kolaylaştırmaktır. Damla şeklinde olan bu ilaçların her gün belli aralarla düzenli olarak alınması gereklidir. İlaç kesildiğinde göz içi basıncı tekrar yükseleceğinden tedavi ömür boyu uygulanır. Hastanın yaşına, glokom tipine, diğer vücut hastalıklarına bakarak hangi ilaç kullanılacağına karar verilir. Öncelikle tek damla ile başlanılır tedaviye. Göz tansiyonu yeterince düşmez ise ilaç değişikliği veya ilaç ilavesi planlanabilir. Hedeflenen göz içi basıncını elde etmek için ilaç tedavisi yetersiz kalır ise lazer veya cerrahi tedaviye başvurulur. Lazer ile yapılan tedavide amaç yine göz içi basıncını azaltmaktır. Göz yapısına göre farklı lazerler uygulanır. Dar açılı glokomda lazerle yeni bir yol oluşturularak göz içinde rahat dolaşamayan sıvının çıkışı kolaylaştırılır. Bu yolla glokom krizi oluşumu engellenmiş olur veya glokom krizi varsa tedavi edilir. Açık açılı glokomda ise sıvı çıkışını gerçekleştiği ince kanallar lazer ile genişletilerek göz içi basıncı düşürülür. Bu tedavinin etkinliği ortalama birkaç yıldır. Bu nedenle düzenli olarak kontrollerin yapılması ve gerekirse diğer tedavilerin ilave edilmesi söz konusudur. İlaç ve lazer tedavisine rağmen göz içi basıncı yüksek seyreder ise cerrahi tedaviye başvurulur. Glokom ameliyatı ile göz sıvısının dışa akımı kolaylaştırılır. Bunun için çeşitli ameliyat teknikleri vardır. Göz içi basıncının değerine, glokomun tipine, daha önceden geçirilen cerrahilere, göz sinirindeki hasar durumuna göre ameliyat tekniği seçilir. Kontrolsüz seyreden göz içi basıncı yüksekliğinde oluşan görme alanı daralması ve göz siniri hasarı geriye dönüşsüz olarak olmaktadır ve zaman içinde görmeyi kalıcı olarak azaltmaktadır. Bu nedenle tedavi hangi yolla yapılırsa yapılsın, hastanın mutlaka belli aralıklarla muayene edilmesi ve göz tansiyonunun kontrolünün sağlanması gerekir.